Herkese tekrardan arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle sonoyuncu Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere artık PvP taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Her videomuzun altına PvP taktikleri gelsin, PvP taktikleri gelsin yazıyordunuz. Şimdi de artık çekiyorum. Şimdi öncelikle 5 tane PvP taktiğimiz var. Bu 5 tane PvP taktiğini sırayla size göstereceğim. Ve şöyle turkuaz. Ha, o da geliyor. Tamamdır. Şimdi öncelikle şeyden bahsetmek istiyorum. Yeni hitlerle artık arkadaşlar V-Tap ve Strafe işliyor en iyi. Onları söyleyeyim ben. Şu arkadaş atalım. Hop, şu suyu çok seviyorum ya. V-Tap ve Strafe işliyor arkadaşlar. Yani block hit falan artık çok işlemiyor. Belki Shift Tap işliyordur. Çok yapmıyorum ben. Şöyle ben V-Tap daha çok seviyorum da. Oha. Lag'a bak. Tamamdır. Hemen yan adaya gidelim. Yanındaki arkadaşımız üstünde belki gösterebiliriz. Şimdi yeni hitlerle dediğim gibi V-Tap ve Strafe işliyor. Birincisi zaten V-Tap. Şimdi V-Tap en zor ve en rekti, en iyi rekt atma ama en zor gerçekten, çok zor tutmak. Sonra ikincisi Strafe dediğim gibi. Üçüncüsü, Allah yanlış oldu. Üçüncü lan niye kırılmıyor? Ha. Üçüncüsü de Block Hit. Dördüncüsü Shift Tap. Beşincisi de S-Tap. Yani ben S-Tap'ı çok bilmiyorum. Onu karıştırmasak mı? Ama yine de öyle bir taktik var yani. Şimdi öncelikle şu adamları bitirelim arkadaşlar. Ben ikinci partta her şeyi söyleyeceğim. Bu adam gap yedi ama. Şöyle bakayım. Bakayım. Kırar mıyım? Kırarım. Yani kırmak yeter. Aha. Şimdi hop. Şimdi bakın şöyle adamın yanına döne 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 strafe yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Adamın adına bakın arkadaşlar. Yazdığına bakmayın da adına bakın yani. Çaktırmayın. Ben turuncuya gitmek için düştüm arkadaşlar. Allah! Bomba atıyor ya. Of. Hop. Kırar mıyız? Kırdık. Tahta kılıçla alır mıyız? Alamadık. Şöyle. İyi, adamın yanında dönüyorum arkadaşlar. Ama hop, demir kılıç. Vay be, demir kılıcı var ama alamam. Hemen şöyle biz de taş kılıç alalım. Maviye gidelim. Atlamadı. Neyse arkadaşlar, ben bu adamı bir kırayım. Sonra da adamı bulduğum yerde size videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, adamı buldum. Adam hız iksiri içmiş galiba ama evet. Uf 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 be. Çok güzel rekt attık. Ve tapı iyi oturttuk. Neyse arkadaşlar. Uf, kalbe bak ya. Skin'e bak, çok güzel. Yiyeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci parta devam ediyoruz. Bu arada VTAB'ı daha iyi anlamanız için arkadaşlar tuşları koydum sol altta şöyle. Şimdi ilk olarak arkadaşlar VTAB'ı göstereceğim. VTAB, yani aslında VTAB değil de arkadaşlar. VTAB ve Strafe'i aynı anda göstereyim çünkü onlar aynı anda yapılır. Şöyle yan arkadaşı kıralım. Onlar aynı anda yapıldığı için VTAB ve Strafe'i aynı anda göstereceğim. Sen böyle bakalım. Evet, lag'dan adam düşmüyor arkadaşlar. Çok iyi. Lan düş düş. Düş artık kardeşim, düş. Lan düş. Allah'ım yarabbim, adam ne şeymiş ya. Şöyle bir yapayım. Hop hop hop. Yiyeyim yiyeyim. Evet şimdi arkadaşlar. Veta bak. Adama vuruyorum duruyorum. Adama vuruyorum duruyorum. Ama adamla aynı hit attık çünkü canım yoktu. Tam yapamadım. Şimdi burada göstereceğim. Hemen şu gap'i yiyelim. Şimdi arkadaşlar. Şu bir adam. Tamam, şu bir adam. Bu adama böyle sağ sol sağ bak. Bakın görüyor musunuz? AD yapıyorum. Adam gelmeden önce AD yapın. Adam size rushlamasını bekleyin. Adam AD yapınca mesela D mi yaptınız? A yapıp adamı hit atın. Adamı hit atın ve durun. Hit at dur. Hit at dur. Anladınız mı? Hit atıp durursanız adam size, mesela ben buyum ya, adam bana nereden vuracak? 3 blok şuradan vuracak. Ben o adamı şurada göreceğim. 4. blokta göreceğim. V-tap yapıp durun. V-tap yapıp durun. Şimdi zaten morun üstünde falan gösteririm büyük ihtimal. Ve AD AD'den elinizi çekmeyin yani. AD AD yapın, adamın size dalmasını bekleyin. Anladınız mı? Siz adama dalmayın direkt. Adam bir AD yapsa paket olursunuz yani. Şöyle hemen. Adam nerede? Heh, burada. Bakın. Hop. Ha, neyse bu zaten <laughs> canı azmış bunu ya. Bu ne? Taş kılıç. Bunun canı az olmasa güzel yapardık da. Şimdi onu buna yaparız ya herhalde. Allah. Tamamdır. Lan. Aha, adama vuramadım. Adam düştü mü? Oğlum adam oradaymış lan. Ya bunu kırmasak ya da kır. Ya of vallahi adam, <laughs> ben adama vuramadım. Tamam o neyse içeri girdi arkadaşlar o. O çıkmadan gidersek gösteririm etabı. Kankam kıramazsın. Kıramazsın. Hadi içeri gir. içeri gir. Yok, girmedi. Arkadaşlar maalesef kusura bakmayın ama bu adamı atmak zorundayım. Zaten mavi kırıldık. Of, ortadan niye gelirsin ki? Gel senin üstüne göstereyim lan. Enayi. Ortadan target atan enayi.
Evet arkadaşlar, şöyle bakın şimdi. Lan bir dakika. Oğlum adamın içine girdik, gösteremedik ki ya. Neyse arkadaşlar, 3. parti göstereceğim. Arkadaşlar adamı V-Tab'a oturtacağız diye vallahi gösteremedim. 3. parti devam ediyoruz. Of, ben o çocuğu alırdım aslında da gerçekten vallahi V-Tab'a oturtacağız diye almadım. Şöyle hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar 32'nin yettiği yerlerde 32 ile gidin yani. Ben mi söyleyeyim bunu? Adamı gösterebilirsek gerçekten güzel olur. Evet, bu adamı göstereceğiz galiba. Şimdi arkadaşlar AD yapıyorum bakın. Gel. Seni onu bekleyin arkadaşlar, onu bekleyin. Gel hadi ya. Şimdi ben buna bir hit atarsam o bana dalacak. Şimdi bakın. Bakın görüyor musunuz? Adama vuruyorum, duruyorum. Adam beni uzakta görüyor. Bakın gördünüz mü? Şurada adam beni mesela şurada gördü. Anladınız mı? Adamı vurdur. Vurdur. Hit sesi geliyor ya arkadaşlar. Hani tak tuk öyle bir şey sesleri geliyor ya arkadaşlar. Onu duyduğunuz zaman durun. Vurdur. Vurdur. Bir saniye falan değil yani. Çok çok çekmeyin elinizi. Vurdur. Direkt bakın. Saniye bu. Şöyle. Tamam mı? Direkt elinizi çekmeyin yani. Hemen şöyle gidelim yan odaya. Strafe de yapın yani. Adama sağa sola yaptım, adam enayi oldu. Anladınız mı? Şimdi V tab'ı gösterdiğimize göre anladınız. Blockit'e geçeceğiz. Blockit'te de ya şimdi aslında onlara tek tek yapmayın aslında. Benim gösterdiğim her şeyi adama direkt yapın. Ben bunlara gerçekten moru kırmış çocuk ya. Selam. <laughs> Şöyle hop hop falan filan. Tek tek yapmayın. Hepsini yapmaya çalışın. Şimdi arkadaşlar block hit yapmaya çalışacağım. Ya ben de block hit ve shift tab'ı beraber kullanıyorum. <laughs> Şimdi V tab'la strafe'i beraber kullanın. Block hit'te de shift tab'ı beraber kullanın. Adama hit attığınız zaman shift'e basın. Evet, bu çok olmadı. Adam kendi mi atladı? Ben anlamadım da. Bu sefer de adama vurduğunuzda V tab V'ye basmanız gerekmiyor arkadaşlar. Bu sefer adama vurduğunuzda shift tuşuna basmanız lazım. Evet, çok saçma gelebilir ama gerçekten ilk hit'i attırıyor yani. Adama bastın bakın. Hoppa hoppa block hit. Hoppa shift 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 şöyle. Tamam, adama hit'i koyduğunuz zaman ta bunu yapın arkadaşlar. Bu çocuk nerede? Of, lobi çekmiş. Evet arkadaşlar, başka zaten rekt atma şekli yok. Benim dediğim gibi arkadaşlar V-Tap ve Strafe'i beraber kullanın. Bir de şurayı koyalım. Ha. Bir de yani block hit yapmak istiyorsanız bence bu yeni hitlerle yapmayın. Kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Adama dümdüz dalsanız bile yürek diyor adam ya. Çok değişik. Böyle dümdüz koşun adam. <laughs> V-Tap yapın. Gerçekten çok pis işliyor arkadaşlar. Mükemmel bir şey oluyor.
Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar bunun üstünde öyle şeyler gösteremem. Çünkü bu adam Diamond set ve 1 milyon P. Şimdi ben buna dalmam lazım. Şimdi arkadaşlar Shift up bakın. Basıyor, vuruyorum shift'e, vuruyorum shift'e, vuruyorum shift'e basıyorum. Şimdi daha iyi anlatmak için böyle adamın önüne blok lan diye bedirdik adama. Adamın önüne blok koyarak da daha iyi olabilir. Onun yapamadı. Şimdi arkadaşlar bak. V tab'a basıyorum mesela. Şu an V tab yapıyorum. Ama adam yani ölmüyor. <laughs> Kaç hit attık adama. Evet arkadaşlar adam ortada ve hala kasılıyor. Hala kasılıyor. Aga be. Evet arkadaşlar daha iyi anladınız. Ben size bir şey bile gösterebilirim belki. Evet arkadaşlar o kadar iyi oynamayan bir rakip buldum ve üstünde göstereyim. Şimdi sol alta bakın arkadaşlar, V tap yapacağım. Şimdi bakın adama vuruyorsunuz duruyorsunuz ama bu adamdaki lag ne böyle? Dur. Şöyle biraz daha şey yapalım. Bu adamın lagı geçsin arkadaşlar. Bunun üzerine göstereyim. Şimdi. <laughs> Şimdi V tap bakın. Ama adamda o kadar lag var ki arkadaşlar gerçekten V tap yapılmıyor. Strafe yapın. <laughs> Arkadaşlar strafe. Strafe de çok güzel. Bu adam bize vurmadan biz bunu gap yiyelim. Evet. Şimdi evet. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Adam neye uğradığını şaşırıyor yani V-tap yapınca. Gerçekten bu oluyor. Bir tane daha yapayım. Bu da son arkadaşlar. Şimdi Shift up ve block hit yapayım. Bakın Shift'e basıyorum ve block hit. Sağ tık. Anladınız mı? Evet öldük. Şimdilik videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın videoya ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dediğim gibi arkadaşlar V-Tap ve Strafe'i beraber kullanın. Allah. <laughs> Mouse düştü. V-Tap ve Strafe'i beraber kullanın ve Shift Tap'la Block Hit'i beraber kullanın ama benim size tavsiyem V-Tap ve Strafe.